Sevgili arkadaşlar, karizmanın ne olduğunu belirleyen bir takım çalışmalar yapıldı. Bugüne kadar bazıları karizmanın ilahi olarak bahşedildiğini, sonradan öğrenilemeyeceğini söyleyen karizma efsanesine inanıyor. Yani karizma ya sende var ya yok. Bazı insanlar başkalarının kendilerine akın etmesini sağlayan kişisel bir çekiciliğe sahipler. Bu çekiciliğe sahip insanlar daha sevimli görünüyorlar ve sosyal ortamlarda daha kolay anlaşıyorlar. Aslında pek çok insanın tecrübe ettiği ve o tecrübelerden edindiğimiz sonuca göre kişisel çekicilik geliştirilebilir. Buradan da şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Karizmanın gerçekte ne olduğunu aslında hiç kimse bilmiyor. Karizma olarak düşündüğümüz şeyin mutlaka yüksek enerjili ve dışa dönük olması gerekmez. Bu niteliği dışa dönük insanlara atfetmek oldukça kolaydır. Onlar doğal olarak karizma özelliklerini bünyesinde barındırırlar. Karizma aynı zamanda iyi insanlara da özgü değildir. Tarih boyunca dünyaya zarar vermiş pek çok karizmatik lider vardır. Karizmayı tanımlamakta oldukça zorlanıyoruz. Çünkü o da zeka gibi çok yönlü. Karizma Efsanesi adlı kitapta karizma 3 sütunda anlatılıyor. Birincisi güç, değişimi etkileme yeteneği. İkincisi varlık, odaklanmış dikkatinizi başkalarına vermek. Üçüncüsü sıcaklık, başkalarına ehemmiyet vermek ve empati derinliği. Her bir unsur kendi başına sahip olunması gereken güçlü bir karizmatik özelliğidir. Ancak bunları birleştirirseniz süper güçlü bir manyetizma kokteyli elde edersiniz. Peki karizmatik insanların özellikleri nelerdir? Her ne kadar biz onları olumlu duygulara bağlasak da karizma doğası gereği olumlu değildir. Örneğin karizmatik politikacılar karizmatik oldukları için sıklıkla demagoji yapmakla suçlanırlar. Karizmanın temel direklerinden biri etki. Çoğu insan şöyle düşünüyor. Sosyal medyada etkileşimde bulunabilmek için karizma gerekiyor. İnsanlar sözleriyle, başkalarını etkileme yetenekleriyle mümkün olduğu kadar sosyal medyada yer alıyorlar ve viral oluyorlar. Karizma sahibi kişilerin fiziksel ve sosyal özellikleri şunlardır arkadaşlar. Birincisi gülümserler. İnsanlarla rahat bir tavır içerisinde diyalog kurarlar. Başkalarının kendi yanlarında rahat hissetmesini sağlarlar. Diğeri ulaşılabilir olması, yüksek duygusal zekaya sahip olmak, söylediğimiz gibi etkili olmak. Karizmanın önemli bir direği de beğenilebilirliktir. Tıpkı kişisel çekicilik gibi karizmayı da hackleyebilirsiniz. Peki nasıl daha karizmatik olunur? Tabii ki bu anlatacaklarım bir gecede çözülebilecek bir şey değil. Davranışlarınızda birkaç değişiklik yaparsanız, pratikliğinizde tutarlı olursanız bir bakmışsınız kendinizin en iyi versiyonu olmuşsunuz. Sadece işi yapmaya odaklanmalısınız. Birincisi, şikayet etmeyi bırakmalısınız. Evet, hayat zor. Evet, insanlar çoğu zaman pislik gibi davranıyorlar. Ama şunu bilin ki hayatta kontrol edebileceğiniz şeylerden biri düşünceleriniz ve eylemleriniz. Bu gerçekliği bilmelisiniz. Her şeyden önce gerçekliği mi tercih edersiniz? Yoksa hayaller içerisinde sürekli iyimser olmayı mı? Bir kere şikayet etmek hiç çekici değil. Sürekli şikayet eden biriyle yan yana gelmek istemezsiniz. Çünkü karamsarlık daha kısa bir ömürle bağlantılıdır. Bu kendinize karşı dürüst olmayın anlamına gelmez. Hayatınızda değişmesi gereken bir şey görürseniz elbette değiştirin. Schopenhauer'a göre iyimserlik ahmaklıktır. Böyle çirkin bir dünyada insanlar iyimser düşünmemeli der. Fakat iyimserlik ve pozitiflik hayat yolunda uzun yol kat etmenizde yardımcı olacaktır. Bunun bir faydası olarak insanlar sizi daha çok sevecektir. Aynı zamanda büyüyen ve gelişen bir kişi olarak göreceklerdir. İkincisi, özgüveninizi geliştirmek. Söylemesi yapmaktan daha kolay biliyorum ama özgüven kişiliğinizi bir arada tutan bir yapıştırıcı gibidir. Demek istediğim şu arkadaşlar. Kendinizi daha çok sevdiğinizde başkalarının onayını aramazsınız. İnsanları ön plana çıkarmaktan ve başkalarının düşüncelerine göre akılsızca kararlar <laughs> almaktan kaçınırsınız. Kendine güven bir kişilik özelliğidir. Daha yüksek özgüvene sahip olmanızı sağlayan pek çok küçük özellikler de vardır. Örneğin bir hobide ya da beceride yeterlilik, dış görünüş, tutarlı kişisel standartlar, kendi kendine olumlama yapmak ve etrafınızda sizi kutlayan insanlar. Burada şakşakçılardan <laughs> bahsetmiyoruz ya da sizi popolayan insanlardan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Başarılarınızı takdir edecek iyi dostlarla çevrelemekten bahsediyorum. Gelişmesi zaman alsa da sıkı çalışmaya başlayın. Bunları oluşturduğunuz zaman kendinize güveniniz de artacak. Herhangi bir ortamda kendinizi yalnızca daha iyi hissetmekle kalmayacak. Aynı zamanda güven eksikliğine dönmenin son derece azaltıldığı bir ortam yaratmış olacaksınız. 3. İnsanlarla nasıl konuşulacağını öğrenin. Karizmatik bireyler başkalarının yanında daha rahattır. Farklı geçmişlere sahip insanlarla sohbet ederken daha rahat görünürler. Bu beceride en iyi olanlar genellikle satış ve halkla ilişkiler gibi mesleklerde olanlar. Yani insanlarla yüz yüze kalan rollerde olanlar. Havadan sudan konuşma sanatını öğrenebilirsiniz. Ancak burada altın olan sohbetleri sürdürebilmek ve bağ kurmaya yardımcı olan soruları sorabilmektir. Nasıl sohbet edileceğini öğrenmek etkili bir kişi olmanın ayrılmaz bir parçasıdır. Bu dışa dönüklere özgü bir özellik de değil. İlgi çekici, açık uçlu ve en alakalı soruların nasıl sorulabileceğini öğrenmek sizi içe dönük bile olsanız en karizmatik kişi yapacaktır. Peki bu neden işe yarıyor? Çünkü insanlar kendileri hakkında konuşmayı sever. Bundan da öte insanların başkalarıyla bağlantıda olduklarını hissetmelerine yönelik psikolojik bir ihtiyaçları söz konusudur. Konuşmak bunu yapmalarına yardımcı olur. 4. İnsanların dinlediğinizi bilmesini sağlayın. Aktif dinleme sosyal ilişkilerde başarılı olmanın önemli bir parçası. İnsanlar konuşmaya başladı ya, orada tüm dikkatinizi onlara verin. Sonra söylediklerine yanıt verin. Bazıları diyor ki ben genelde söyleyeceğim şeyi unuturum. Onun için hemen buraya bir antiparantez açayım. Siz bunu yapmayın arkadaşlar. Ortaokuldayken öğretmenlerimiz genelde ellerimizle konuşmamamızı söylerdi. Daha sonra okuduğumuz kişisel gelişim kitapları ellerinizi kullanın diyor. Sürekli el hareketiyle konuşmak sizi agresif gösterebilir arkadaşlar. Daha çok Akdeniz ülkelerinde yaşayan insanlar elleriyle konuşuyor. Ellerinizi kullanın ama içten ilgi göstererek ellerinizi kullanın. Genellikle insanlara ismiyle hitap etmek sizi karizmatik yapar. Tabii ki bu samimiyet derecenize bağlı olarak değişir. İnsanlarla konuşurken zihninizin dağılmasında sorun yaşıyorsanız Wim Hof metodu gibi nefes alma teknikleri konuya odaklanmanızı sağlayacaktır. Fakat şöyle bir durum var. Maalesef yetişkinler birini dinleme konusunda yeterince iyi değil. Çocuklar 7 dakika dayanabilirken yetişkinler ancak 3 dakika dinleyebiliyormuş. Araştırmalar böyle söylüyor. Demek ki insanlar birini dinlerken odaklanmakta zorluk çekiyorlar. Geldik 5'e arkadaşlar. Şeytanınızla yüzleşin. Yani karizmanın karanlık tarafından bahsediyorum. Karizmanın bir şekilde karanlık bir tarafı var. Karizmaya sahip olmak doğası gereği olumlu bir şey değil. Aslında insanlar başkalarının hayranlığını ve bağlılığını bu kadar çok aradıkları için bunu hacklemeye çalışıyorlar. Bunu güç ve acımasız şiddet yoluyla iktidarı ele geçiren insanlarda görüyoruz. Bunu cesaret sahibi olan ancak açık bir şekilde yeterli olmadığı görülse bile yeteneklerine güvenen sporcularda görüyoruz. Ve bunu ne kadar çok paraları olduğundan bahsederek kadınları tavlamaya çalışan erkeklerde de görüyoruz. Bununla ilgili şey şu ki işe yarıyor. Ancak bu sizin çıkarlarınızı en iyi şekilde düşünmeyen başkalarını cezbetmeye yol açar. Kolay kazanılan kolay kaybedilir. Kabul edilme ihtiyaçlarınızla Geçmiş acılarınızla ya da eksikliklerinizle yüzleşmeden gerçekten büyüleyici olmak yerine karizmaya sahipmiş gibi davranmak zorunda olan bir kişi haline gelirsiniz. 6. Beden diliniz üzerinde çalışın. Beden dili, yüz ifadeleriniz ve ses tonunuz nasıl algılandığınıza dair önemli katkıda bulunur. Duygusal zeka olarak adlandırılan ince ipuçlarını yakalama yeteneğiniz de çok önemli. Sosyal etkileşimlerde ne kadar başarılı olacağınızla doğrudan ilgilidir. Ayrıca herhangi bir kariyerde ne kadar başarılı olacağınızı da belirler. Diğer insanların yüz ifadeleri ve duruşları gibi vücut dillerini de fark etmeye başlayın. En azından ne demek istediklerini çözmeyi öğrenin. İyi sosyal sinyaller göndermek için de şu söyleyeceklerimi deneyin. İlgilendiğinizi ve dinlediğinizi anlamaları için göz teması kurun. Sıcaklık yaratmak ve daha ulaşılır görünmek için gülümseyin. Kollarınızı çaprazlamak ya da arkanızı dönmek yerine açık bir vücut dili kullanın. Bir uyum oluşturmak için de karşınızdaki kişinin vücut dilini yansıtın. Kızgın ya da savunmacı ise siz tam tersini yapın. Daha fazla sıcaklık ve yaklaşılabilirlik yaratmak için sosyal ortamlarda vücut dilinizi ona göre ayarlayın ve gevşetin. Yedincisi, bir konuda iyi olmak. Bir konuda uzmanlığınız olması kendinizi farklı açıdan görmenize yardımcı olur. Elbette hayatınızın her alanında etkili olmanıza gerek yok. Bir beceri geliştirmek, bir hobiye yatırım yapmak. Aynı beceri ve hobilere zaten yatırım yapmış olan insanlarla iletişim kurmanıza yardımcı olur. Kısacası günün sonunda karizma başkalarını etkileme yeteneği olarak adlandırılabilir. Karizmatik olduğunuzda insanlar sizi daha çok sever ve ellerinden geldiğince yardım etmek isterler. Aktif olarak da sizi etkilemeye çalışırlar. Gerçekten başarıldığında asla kaybetmeyeceğiniz güçlü bir manyetizmadır. Büyümesine sürekli yatırım yapan bir adam önünde sonunda başarılı olur. Tekrar görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.